Düdüğün sesini duyduk. Savunmayı kandırmak mümkün olmadı. Hücumun sonunu izledik. Güzel başlamıştı ama bitti bile. Van Basten topla buluşuyor. Güzel bir müdahale. Uzaklaştırmayı başardı. Beckham'ı görünce aklına ne geliyor Müjdat?
Nereden başlanır ki? Maç kazandıran, çalışkan, yüksek futbol zekasına sahip, duran top.
Shevchenko! Güzel yakaladı. Figo. Shevchenko! Çabasının karşılığını aldı.
Shevchenko çok da kötü oynadı diyemeyiz açıkçası.
Galatasaray ilk köşe vuruşunu kullanacak. Figo offside pozisyonunda. Sert bir müdahale oldu. Güzel gördü. Şimdi iyi vurdu. Güzeldi ama istenen sonuç alınamadı.
İyi denemeydi. Offside'e düşmemek için elinden geleni yaptı.
Kullanacakları ikinci korner bu. Del Piero. Sıra dışı bir müdahale.
En azından birileri üzerine düşeni yapıyor diyebiliriz. Orası kesin.
Yok diyor. Hemen müdahale etti. Daha ileriye gönderdi. Önü açık. Van Basten topla buluşuyor. Topu bekletmeden geri aldılar. Çizgiyi geçti mi? Evet, kendi kalesine attı.
Eminim ki istediği bu değildi. Bir oyuncu için oldukça üzücü bir an bu.
Vay be, bunu beklemiyorduk açıkçası. İşler epey ilginç bir hal aldı.
Böyle karşılaşmalarda en ufak detay bile hayati önem taşıyor. Durumun oyuncuların moralini nasıl etkileyeceğini göreceğiz.
Baggio aldı topu. Baggio! Top boşta. Eden Hazard.
Ve topu karşılıyor.
Bir anlığına farkındalığını yitirip at gözlüğü takmış gibi. Kafasını kaldırıp etrafındaki seçenekleri göremedi.
Şevçenko şimdi. Büyük tehlike. Cruyff. Savunma beklenmedik yerden geldi.
Bugünlerde böyle şeyleri sık sık görüyoruz. Forvetlerin iş tanımı epey genişledi.
Ve gol şansı. Evet, kaleci çok güzel oynadı.
Güzel müdahaleydi ama değil mi? Çok iyi oynadı.
Evet, üçüncü köşe vuruşu kullanılacak. Van Dijk topu uzaklaştırmak için olay yerinde. Pas yerini bulamadı ve şut geliyor. Evet, kaleciden harika kurtarış.
Güzel karşıladı ama değil mi?
Evet, dördüncü köşe vuruşunu kullanacaklar.
Two added minutes has been indicated.
Tekrar deneme şansı doğdu. Güzel bir pas geldi. Önünde bir boşluk buldu. Kaleciyle teke tek ve top kontrolden çıkıyor. Ve ilk devre tamamlandı. Büyük bir mücadeleye tanık olduğumuz ilk yarının ardından fark yalnızca bir. Keyifli bir karşılaşma.
Kendi kalelerine attıkları gol ne kadar oyun içinde olamadıklarının bir göstergesi aslında.
We are glad to inform you that today's match day programs are available from stands located by the gates. I'm sure they will make fine souvenirs.
İkinci yarıya santra ile başlıyoruz.
Galatasaray henüz paniğe kapılacak bir durumda olmasa da ikinci yarının başlarında gol bulamamaları durumunda düzen değişikliğine gitmeleri gerekebilir.
İleri gönderdi. Top Kylian Mbappe'de. Kylian Mbappe topu büyük hevesle aldı ama istediğini tam olarak başaramadı. Tutacak birini arıyor. Thuram ön sezilerini devreye sokuyor. Birilerini arıyor. Topu vakit kaybetmeden geri aldılar. Defansın arkasına. Evet, yakalaması zor bir top oldu. Bir fark var. Beraberliği kovalıyorlar.
Şansını deniyor. Şev kaleyi deneyecek. Çok yaklaştı. Çok yaklaştı ama olmadı.
Pozisyon almak için elinden geleni yaptı ama istediği sonucu alamadı.
Şevçenko'da şimdi top. Çok yerinde bir müdahale oldu. Üstten aşırtamadı. Ve şut geldi. Şimdi Beckham'da. Evet. Savunma paçayı kıl payı kurtardı ama ciddi bir sınav verdi. Del Piero kesinlikle hatalı. Her iki takım da oyuncu değişikliği yapacak.
Substitution on the field, number nine, Van Basten. Number nineteen, Beckham. Number seventeen, Rudiger.
Hakimi
Coming on the field, number eleven, Erling Haaland.
kıran kırana enfes bir mücadele.
Belli ki risk alacak havada değil.
Number six, Yamal. Number two, Alphonso Davies.
Tehdit yaratmaya çalışıyor. Topu kapıyor.
Substitution in progress.
İşini garantiye almayı tercih etti.
Harika oynadı.
Baskıdan kurtulmak için topu uzaklaştırıyor.
Şut deniyor. Kendine güveni tam.
Savunmayı yarayacak koşucu denince akla onun adı geliyor. Sebebi de bu işte.
Kısa oynamayı seçtiler. Sorunsuz uzaklaştırdı.
Pişman olabilecekleri bir taktik ama gol için verdikleri çabayı takdir etmek gerek.
Kurtulmayı baş... Baggio! Manuel Neuer! Yine sahnede Manuel Neuer! Beşinci kornerlerini izleyeceğiz. Çok güzel fırladı. Güzel deneme ama yeterli olmadı. Galatasaray bir an önce bir şeyleri değiştirmeli.
Tek ihtiyaçları bir fırsat. Değerlendirebilirlerse her şey yoluna girebilir.
Can sıkıcı bir durum. Topu kaldırdı. Güzel sıçradı. Ve gol geliyor. Son dakikalarda skor yeniden eşitleniyor. Enfes bir kafa golü. Çok iyi.
Evet, kafa toplarına koşarken kendini gizleyip hiç belli etmemeyi başarıyor.
The goal scorer for Galatasaray after eighty-six minutes is number eleven, Adriano.
Son dakikalarda skor yeniden eşit.
Şimdi eğri oturalım, doğru konuşalım. Oyuncularda muhteşem bir enerji söz konusu.
Aman kötü yakalandılar. İlerlemenin yolunu buldu. Victor Osimhen. Pedri topu uzaklaştırıyor.
There will be three minutes added time.
Evet, herkesin koşması lazım. Belki kaleci bile ileriye gidebilir.
Evet, bir kafa. İyi denedi.
Kendine epey öfkeli ama en azından teknik adamın takdirini almayı başardı.
Dördüncü hakem ilave üç dakika oynanacağını gösterdi. Buraya kadar maç bitti. Maç beraberlikle sonuçlandı. İki taraf da hünerlerini gösterdi ve pes etmedi. Müjdat, geriye dönüp bakarsan neler diyebilirsin?
Hop oturup hop kaldıran bir müsabakaydı.
And a quick announcement today that memorabilia from today's match is now on sale in the stadium
Daha da önemlisi sonucu da adaletli oldu.
Yorumcu arkadaşıma teşekkür etmem gerek.
hall.
Taraftarlar stat'tan ayrılırken bizim de yayına veda etmemiz gerekiyor.
Peace is a secret that keeps.